İbn-i Mace hadisinde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şöyle buyuruyor. Şaban'ın on beşinci gecesi geldiğinde geceyi uyanık ibadetle geçirin, gündüzünü de oruçlu olarak geçirin. O gece güneş battıktan sonra Allahu Teala Celle Celaluhu dünya semasına rahmetiyle tecelli eder ve kullarına şöyle seslenir. Rabbimiz der ki, istiğfar eden yok mu? Onun günahlarını, hatalarını affedeyim, onu bağışlayayım. Rızık isteyen yok mu? Hemen ona rızık vereyim. Başına bir musibet gelen yok mu? Hemen ona sağlık ve afiyet vereyim diyor Allahu Teala Celle Celaluhu. Bu durum böylece tan yerinin yani imsak vaktine kadar bu şekilde devam eder buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Demek ki bizler o gecede ne yapacağız? Allahu Teala'dan günahlarımızın affı için, rahmetine nail olabilmek için Allahu Teala'ya dua edeceğiz, tövbe edeceğiz ki Rabbim bizim günahlarımızı bağışlasın. Eğer rızık endişesi çekiyorsak, rızkımız eğer geniş değil de darsa, o zaman rızkımızın genişletilmesi için Allahu Teala'ya dua edeceğiz ki Allahu Teala bize geniş bir rızık versin. Tabi Allahu Teala'dan bol rızık, geniş rızık isterken Allahu Teala'dan hayırlı bol rızık istemek gerekir değerli kardeşim. Allahu Teala'dan eğer afiyette değilsek, sıkıntımız varsa, başımızda bir musibet varsa, işte o geceyi bir fırsat bilerek o musibetlerden, sıkıntılardan, hastalıklardan kurtulabilmek için Allahu Teala'ya dua edeceğiz. Allahu Teala'dan afiyet isteyeceğiz. Müslümanlar sıkıntı çekiyor. İşte o musibetten, sıkıntıdan kurtulabilmek için, hastaların da afiyet bulabilmesi için değerli kardeşlerim ne yapacağız? O gece bol bol Allahu Teala'ya dua edeceğiz. Allahu Teala'dan afiyet isteyeceğiz değerli kardeşlerim. Abdülkadir Geylani Hazretlerinin Günyetü't Talibin eserinde şu hadisi şerif yer almaktadır. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Şaban ayının on beşinci gecesinin ilk vaktinde Cebrail aleyhisselam bana geldi ve şöyle dedi. Ya Muhammed, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed, başını semaya kaldır. Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz diyor ki sordum.
Bu gece nasıl bir gecedir ya Cebrail? Cebrail aleyhisselam bana şöyle anlattı. Bu gece Allah Teala rahmet kapılarından üç yüz tanesini açar. Kendisine şirk koşmayanların hemen herkesi bağışlar. Yani kendisine şirk koşmayan kulları haricinde olan bütün kullarını Allahu Teala yeter ki o kulları samimiyetle Allahu Teala'ya yönelsinler, günahlarından ve hatalarından dolayı Allahu Teala'ya tövbe etsinler. Allah Celle Celaluhu o gecede o kullarını açmış olduğu üç yüz rahmet kapısından istifade ettirecek. Allahu Teala rahmetiyle o kullarını bağışlayacak. Bağışlamayacağı bazı kulları vardır ki onları da Cebrail aleyhisselam değerli kardeşlerim şöyle sayıyor. Allah Celle Celaluhu kimleri bağışlamaz? Onlar büyücü olan kimseler, kahinler, devamlı şarap içen, faiz yiyen ve zinaya devam eden kimselerdir. Allah Celle Celaluhu o gecede o kullarını, yani bu kötü fiilleri, haramları işleyen kullarını bağışlamaz. Ne zamana kadar bağışlamaz? Günahlarından, hatalarından pişman olana kadar, tövbe edene kadar o kullarını bağışlamaz Allah Celle Celaluhu. Ama bu yapmış oldukları büyük hatalardan, haramlardan pişman olup da onlar da Allahu Teala'ya yönelirler ise, tövbe ederlerse Allah Celle Celaluhu onları da değerli kardeşlerim bağışlar. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz devam anlatıyor. Diyor ki gecenin dörtte biri geçtikten sonra Cebrail Aleyhisselam yine geldi ve şöyle dedi. Ya Muhammed, başını kaldır. Bir de baktım ki cennet kapıları açılmış. Düşünün, Cebrail Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin huzuruna geldi ve dedi ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, başını şöyle bir kaldır, göğe doğru seyret. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz başını kaldırıp da göğe doğru, göğe doğru baktığında görüyor ki sekiz tane cennet kapısı açılmış. Sekiz cennet kapısı açılmış. Ve devamında buyuruyor ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, cennetin birinci kapısında bir melek durmuş ve şöyle sesleniyor. Ne diyor o melek? Ne mutlu bu gece ruku edenlere. Evet, bu gecede ruku edenlere, rukuda duranlara ne mutlu.
İkinci kapıda diyor bir melek durmuş, o şöyle sesleniyordu. Diyordu ki bu gece secde edenlere ne mutlu. Evet, ne mutlu o gece secde edenlere, namaz kılanlara, ibadetle meşgul olanlara, ne mutlu o kullara. Secde etmek ne kadar büyük bir iştir, ne kadar Allah katında değerli bir iştir, İnsana ne kadar büyük bir şeref kazandırır. Niye? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor ki güzel kardeşim, bir kulun Allahu Teala'ya en yakın hali anlı diyor secdedeyken, işte secde edebilmek ondan dolayı çok büyük bir iştir, çok büyük bir fazilettir. Allahu Teala'ya insanı, Müslümanı yaklaştırır. O anda Allahu Teala kuluyla arasındaki bütün gaybi perdeleri değerli kardeşlerim kaldırır. Yeter ki ibadeti yapan, secdeyi yapan, namazı kılan kişi, Müslüman kişi o ibadetini, o namazını, o secdesini ihlasla yapsın. Allah rızası için yapsın. İşte o melek ne yapıyordu değerli kardeşlerim? O cennet kapısından bu gece secde edenlere ne mutlu diye nida ediyordu, sesleniyordu. Üçüncü kapıda duran melek ise şöyle sesleniyordu. Diyordu ki bu gece dua edenlere ne mutlu. Evet, ne mutlu o gecede Allahu Teala'ya dua edenlere, Allahu Teala'ya yalvaranlara, yakaranlara, Allahu Teala'dan isteyenlere. Çünkü o gecede Allahu Teala ne yapıyordu? Duaları red etmiyordu değerli kardeşlerim. O gecede biz de bol bol dua edeceğiz. Allahu Teala'ya yalvarıp yakaracağız. Rabbimizden isteklerimizi, arzularımızı dile getireceğiz. Yalnız şunun bilincinde de olmamız gerekiyor. Evet, Allahu Teala Celle Celaluhu o gecede yapılan duaları red etmiyor. Ama Allahu Teala'nın duaları kabulünün usulü vardır. Onları da alimlerimiz bizlere değerli kardeşlerim şöyle açıklıyor. Bir dua şekli vardır ki kul dua eder, Allahu Teala o kulunun duasını hemen kabul eder ve istediğini kendisine anında ne yapar? Bu dünyada verir. Yine ikinci bir dua şekli vardır ki Allahu Teala kulunun duasını tehir eder. Yani istediğini o anda o kuluna vermez, ileriki bir zaman için tehir eder. Niye? O anda verirse belki onun isteği o ona şer olacak. İleriki zamanda vermesi onun daha hayrına olacağı için Allahu Teala da her şeyi daha iyi bildiği için o kulunun istediğini ileriki zamana ne yapıyor? Tehir ediyor.
Üçüncü bir dua şekli vardır ki Allahu Teala Celle Celaluhu kulunun istediğini kendisine dünyada vermez, sevap olarak ahirette amel defterine kayıt eder. Çünkü dünyada kuluna istediğini verecek olursa ne yapar kulu? O istediğiyle onu şere çevirebilir. Yani ona şer olabilir. Şer olacağından dolayı da Allahu Teala o kulunun istediğini ona vermez. Çünkü Allah Celle Celaluhu kullarının hakkında ancak iyilik murat eder, hayır murat eder. Ondan dolayı da onun duasını ahirete tehir eder, saklar ve ahirette de sevap olarak amel defterine yazdırır değerli kardeşlerim. Yani kısacası o kulun duası yarın ahirette sevap olarak karşısına çıkar. Evet, beşinci kapıda duran melek dahi şöyle sesleniyordu. Bu gece Allah korkusundan ağlayan gözlere ne mutlu. Değerli kardeşlerim, Allah korkusundan gözyaşı akıtabilmek ne kadar önemlidir. Bir hadisi şerifinde sevgili Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, iki göz vardır. O gözleri Allahu Teala Celle Celaluhu cehennem ateşinde yakmaz. O iki göz hangi gözdür? Birisi sınırlarda nöbet tutan göz, ikincisi de Allah korkusundan gözyaşı akıtan göz. Evet, bizler de o gecede inşallah ne yapacağız? Günahlarımızdan dolayı, hatalarımızdan dolayı, Allahu Teala'nın korkusundan dolayı gözyaşı akıtmaya gayret edeceğiz, çalışacağız, günahlarımızı hatırlayacağız. Hatırlarken de şunu da düşüneceğiz, diyeceğiz ki Allah Celle Celaluhu bana ne kadar büyük iyilik yaptı, bana ne kadar çok lütufta bulundu. Ben önceden yoktum, kendimden haberdar değildim, bir haberdim. Allahu Teala Celle Celaluhu bana can verdi, beni dünyaya getirdi, kendinden haberdar eyledi ve en önemlisi kendisinden haberdar eyledi. Kendisini bilmemi bana nasip eyledi. Beni Müslümanlardan yaptı, bana iman nasip etti. Allahu Teala Celle Celaluhu bana o kadar çok nimet verdi ki hangi birini sayabileyim? Çünkü Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'inde öyle buyurmuyor mu? Allahu Teala'nın nimetlerini saymaya kalksanız sayamazsınız, aciz kalırsınız. Evet, öyle değil mi? Allahu Teala'nın hangi nimetini sayabiliriz güzel kardeşim? Şu anda mesela görüyoruz, konuşuyoruz, duyuyoruz, yiyoruz, içiyoruz, hareket ediyoruz. Biz uyurken organlarımız içimizde çalışıyor. Haberimiz olmamasına rağmen uyku değil, uykudayken kalp görevini yapıyor, mide, ciğer görevini yapıyor, bütün organlar görevini yapıyor. Bunların hepsi bir nimettir. Allahu Teala'nın gözle görebildiğimiz nimetleri vardır.
Gözümüzle göremediğimiz nimetler vardır. O kadar çoktur ki hangi birini sayabiliriz? Hiçbirini sayamayız. Aciz kalırız Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle değerli kardeşlerim. İşte Allah Celle Celaluhu bu kadar iyilikte bize bulundu. Bu kadar güzellikte, lütufta bize bulundu. Bize Allahu Teala Celle Celaluhu rahmetine giden yolu gösterdi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin izinden gidebilmeyi bizlere nasip eyledi. Bizler ne yaptık? Bizler Allahu Teala'nın emirlerine uyamadık. Bizler kulluğumuzda zafiyet gösterdik. Bizler bazen nefsimize uyduk, şeytana uyduk, hata yaptık. Rabbimize amelde kusur işledik. İşte Allahu Teala'nın vermiş olduğu bunca nimeti düşünerek ve hatalarımızı, kusurlarımızı da düşünerek, Allahu Teala'dan çekinerek, korkarak o gece göz, gözyaşı akıtabilmek ne kadar büyük bir iştir. İşte beşinci kapıdaki melek ne diyor? Bu gece Allah korkusundan gözyaşı akıtanlara ne mutlu. Rabbim bizlere de inşallahu Teala nasip eylesin. Altıncı kapıda duran melek dahi şöyle sesleniyordu. Bu gece Müslümanlara ne mutlu. Evet, bu gece Müslümanlara ne mutlu. Niye Müslümanlara bu gece mutlu? Çünkü bunlardan sadece inananlar istifade ediyor. Müslümanlar istifade ediyorlar. Allahu Teala'nın birliğini tasdik edenler, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i tasdik edenler, Allahu Teala'nın Kur'an-ı Kerim'indeki hükümlerini tasdik edenler değerli kardeşlerim istifade ediyorlar. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin izinde gidenler istifade ediyorlar. Ondan dolayı Müslümanlara ne mutlu. Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun ki Müslümanlar olarak şu anda hayatımızı tanzim ediyoruz. Rabbimiz ömür boyu bizlere Müslüman olarak yaşayabilmeyi nasip eylesin. Son nefeste de Müslümanlar olarak ölebilmeyi Allahu Teala Celle Celaluhu bizlere nasip eylesin. Niye? Çünkü Allah Kur'an-ı Kerim'inde ne buyuruyor? Ancak Müslümanlar olarak ölün değerli kardeşlerim. O zaman Allah bizlerden Müslümanlar olarak ölmemizi istiyorsa, işte o gece duaların geri çevrilmeyeceği gecede Allah'tan en önemlisi ne isteyeceğiz? Allah'tan Celle Celaluhu iman üzere sabit kalabilmeyi, Müslüman gibi yaşayabilmeyi ve Müslüman olarak ölmeyi, son nefeste imanla ölme, ölmeyi Allahu Teala'dan değerli kardeşlerim isteyeceğiz, arzu edeceğiz, Rabbim bize nasip et diyeceğiz.
Evet, yedinci kapıda bir melek dahi durmuş şöyle sesleniyordu. Diyordu ki, hiç bir dilekte bulunan yok mu ki kendisine dilediğini vereyim? Evet, Allah Celle Celaluhu ne yapıyor? Kullarının, Müslüman kullarının dileklerini, arzularını kendilerine ihsan ediyor, veriyor değerli kardeşlerim. Sekizinci kapıda duran melek dahi şöyle sesleniyordu. Diyordu ki, günahının bağışlanmasını dileyen yok mu ki günahlarını bağışlayayım? Evet, o gece Allahu Teala Celle Celaluhu günahkar kulları, kullarını affediyor. Yeter ki günahkar kulu günahta ısrar etmesin. Allahu Teala'ya sığınsın, pişman olsun, tövbe etsin. Allah Celle Celaluhu ne yapıyor? O gecenin hürmetine o kulunun günahını affediyor. Zira sekizinci kapıdaki duran melek ne diyordu? Neyle sesleniyordu? Günahının bağışlanmasını dileyen yok mu ki günahlarını bağışlayayım? Bunları gördükten sonra Cebrail'e sordum. Dedim ki bu kapılar ne zamana kadar açık kalacak? Şöyle dedi. Gecenin ilkinden tan yeri ağırıncaya kadar, yani akşam namazının girmesiyle beraber bu rahmet kapıları açılacak. Sabah imsak vaktine kadar değerli kardeşlerim. Sonra şöyle dedi Cebrail aleyhisselam. Ya Muhammed, Allah Teala bu gece Kelp kabilesinin koyunlarının tüyleri sayısınca kullarını, yani cehenneme hak eden kullarını cehennemden azat eder. Burada bir misal vardır. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin zamanında Kelp kabilesi koyunlarının çokluğuyla meşhurdu. Çok koyunları vardı. İşte ondan dolayı bize burada böyle bir misal veriliyor. Kim Allahu Teala'ya yönelirse, Allahu Teala'ya dua ederse, yani o geceyi değerlendirirse, ihya ederse, Allah o gecede Kelp kabilesinin koyunlarının tüylerinin adedince cehennemi hak eden kullarını cehennemden azat eder. Yani ne demek? Sen de ümit edebilirsin ki o geceyi ihya edersen, o geceyi değerlendirirsen, o geceyi ibadetle, duayla, istiğfarla geçirirsen, işte sen de o zaman bu kişilerin arasına, cehennemden azat edilen kişilerin arasına değerli kardeşim girebilirsin. Rabbim cümlemize inşallah Teala nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, yine o gecede sevgili Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e ümmetinin tümüne şefaat etme yetkisi verildi. Ebu Davud hadisinde şöyle geçiyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Şaban ayının on üçüncü gecesi ümmetine şefaat etmek için Allahu Teala'ya dua edip yalvardı, yakardı. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e o gece ümmetinin üçte birine şefaat etme izni verildi. on dördüncü gece yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz dua etti, Allahu Teala'ya yalvardı, yakardı ve o gece Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e ümmetinin üçte ikisine şefaat etme yetkisi verildi. on beşinci gece yani Berat gecesi ise Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz tekrar Allahu Teala'ya dua etti, yalvardı, yakardı. Bu sefer de kaçak develer gibi Allah'tan kaçanlar dışında bütün ümmetine şefaat etme izni verildi. Bu hadis-i şeriften ne anlıyoruz? Allahu Teala'dan kaçmayanlar hariç, yani Allahu Teala'ya isyan etmeyenler hariç, Allah Celle Celaluhu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ümmetine, Peygamberimize şefaat etme yetkisi verdi. Kim Allahu Teala'dan kaçarsa, Allahu Teala'ya iman etmezse, Allahu Teala'nın Kur'an-ı Kerim'inde indirmiş olduğu hükümlere karşı isyanda bulunursa, onlarla amel etmezse, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bize gösterdiği şekilde, kendisinin inandığı şekilde inanmazsa, kendisinin Allahu Teala'ya karşı yapmış olduğu kulluk görevlerini yapmaz ise, amelini Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ameline uydurmaz ise, işte onlar bu şefaattan istifade edemeyecekler. Onun haricindeki Müslümanlar hata bile yapmış olsalar, hatalarından dolayı pişman olup tövbe ederlerse, Allah'a sığınırlarsa inşallah onlar da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin şefaatinden istifade edecekler. Ayette Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin bize ne kadar düşkün olduğu değerli kardeşlerim şöyle bildiriliyor, bildiriliyor. Ant olsun içinizden size öyle bir peygamber geldi ki sizin sıkıntıya uğramanız ona ağır gelir. Size o çok düşkün, müminlere karşı çok şefkatli ve merhametlidir. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz, bakın değerli kardeşlerim, biz ümmetinin günahlarını düşünerek ümmetim sıkıntıya düşmesin diye ne yapmış? Kendisini o kadar çok yormuş, o kadar çok Allahu Teala'ya yalvarmış, yakarmış, sabahlara kadar ibadetler yapmış. Niçin?
Kendi günahları için mi? Haşa! Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin günahı yok ki. Allahu Teala peygamberlerini ne yapar? Günahlardan korur. Yani peygamberler günah işlemezler. Allahu Teala peygamberlerini günah işlemekten korumuştur. Dolayısıyla Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin o kadar ibadet yapmasının sebebi birincisi kul olduğundan dolayı ben Allahu Teala'ya şükreden bir kul olmayayım mı diyor Hazreti Ayşe radıyallahu anha annemiz kendisine sorduğu zaman niçin böyle sabahlara kadar ibadet ediyorsun diye sorduğunda ben şükreden bir kul olmayayım mı diyor ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin çok ibadet etme sebeplerinden birisi de ümmetinin affı için, ümmetine şefaat edebilmek için. İşte okumuş olduğumuz ayet-i kerimede Allah ne diyordu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hakkında? O ümmetine çok düşkündür. Ümmetinin bir sıkıntıya uğraması ne yapar? O rahmet peygamberine çok ağır gelir. O ümmetine çok düşkündür, müminlere çok şefkatlidir ve merhametlidir. Ondan dolayı da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ümmetinin kurtulması için, ümmetinin günahlarının affı için, ümmetine şefaat edebilmek için değerli kardeşlerim çok ibadet yapmıştır. Sabahlara kadar bedenini ibadet yaparak yormuştur. Peki bizler Müslümanlar olarak acaba bizler hiç Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bizi düşündüğü kadar bizler hiç kendimizi düşünüyor muyuz? Acaba bizler hiç pişman olup da kendi günahlarımızın affı için Allahu Teala'ya dua edebiliyor muyuz? Allahu Teala'ya pişmanlığımızı gösterebiliyor muyuz değerli kardeşim? Tabi bizim de dua etmemiz lazım. Bizim de tövbe etmemiz lazım. Bizim de pişman olmamız lazım. Pişmanlığımızı, samimiyetimizi Allahu Teala'ya göstermemiz lazım ki yarın mahşerde bizler de bu şefaatten istifade edebilelim değerli kardeşlerim. Bu çok önemli. Şunu kendimize diyemeyiz ama namaza ne gerek var? Tamam günah da işledim de işte tövbeye ne gerek var? Tövbe etsem zaten günahtan vazgeçemeyeceğim. Yine bu günahı işleyeceğim diyerek nasıl olsa Resulullah bana mahşerde şefaat edecek düşüncesiyle böyle yaşarsak aldanırız. Kendimizi aldatmış oluruz değerli kardeşlerim. O şefaate namzet olabilmek için ne yapmamız lazım? Bir gayret içine girmemiz lazım. Bunu Allahu Teala'ya göstermemiz lazım. Evet ya Rabbi, ben de senin Habibinin, Resulünün şefaatinden istifade etmek istiyorum. Bunun için de sana samimiyetimi gösteriyorum ve ben tövbe ediyorum ya Rabbi diyerek Allahu Teala'ya samimiyetimizi göstermek zorundayız güzel kardeşim.
الرحمن.
علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان.